Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Migros'taki yaptığım avlarda yakaladığım araçları göstereceğim bu videoda. Migros'ta neler yakaladık. Gittim o kadar ama pek model kalmamış, yok. Ya da ellerindeki sonları çıkarmışlar. Matchbox'larda var 3-5 model ama hepsi dandikti. Hoşuma gidenlerden aldım. Evet, ilk yakaladığım şöyle Mustang setini yaptım. 3 araba yoktu bende. Dedim alayım. Bunu aldım. Sonra 57 Ford Custom aldım. Matchbox. Güzel görünüyor. Ben klasik topladığım için. Ve Nissan Maxima. Bu da bende yoktu. Bulamamıştım bu sene. Onu da bulduk. Şimdi açalım. Evet. Şu Maxima. Şu açılıyor mu? Açılmıyormuş. Yan dekalleri falan güzel. Tabii ki biraz klasiğe girdiği için arka detaylar falan yok. Şu Matchbox şu lastikleri yapamıyor. Yani şu lastik farkına bakın. Ama önleri detay atıyor. Farda çizgiler var. Evet. Yeri vardı. Niye bunu açamadım? Aman neyse. Evet. Çekiyoruz. Neymiş? 71 Ford Mustang Mach 1.
Şöyle. Raflarda yerini alacak. Evet, ikinci aracımız. 69 Ford Mustang. Yan dekalleri çok güzel. Tabii bunların arka dekalleri yok. Şöyle. 2015 Ford Mustang GT Convertible. Şöyle göstereyim. Şu araçların önlerini yapsalar, şu detayları. Yapmadıklarını ben yapacağım mı? Yakında. Şunu da öyle bir yapmışlar ki. Sahte gibi duruyor. <laughs> Mustang yazısı. Yan dekalleri güzel ama boyası böyle sanki sanayide dandik boyacıya boyatmışlar gibi. Ford Mustang Concept 62. Ben ilk defa Mustang hayranıyım. Ben bu arabayı ilk defa görüyorum. Evet, avlarımız bu kadardı. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğeni atmayı, like atmayı unutmayalım. İyi günler, iyi seyirler.